Soğanın faydaları nelerdir? Soğan iki farklı şekilde tüketilir. Çiğ ve kuru soğanın faydaları farklılık gösterir. Çiğ soğan faydaları çok fazla bilinmez. Ancak iltihaplanma için en faydalı iyileştirici bileşenlerine sahiptir. Bunun yanı sıra yüksek kolesterolü düzenler, antioksidanlar sayesinde kalp hastalıklarında da koruyucu bir kalkan görevi görür. Enfeksiyonları hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlayan çiğ soğan, içeriğinde bulunan farklı 25 antioksidan ile bağışıklık sorunlarını ortadan kaldırır. Soğanın cilde faydaları. Soğan birçok hastalıkla mücadele ettiği gibi cilt sağlığı için de önemli besin kaynağıdır. Bilinen önemli faydaları ise düzenli kullanıldığı zaman sivilce ve yara izlerinin azalmasına neden olur. Cildinizin daha parlak ve canlı görünmesini sağlar. Cildi besleyerek ışıltılı bir görünüm sağlamaktadır. Ciltte etkili olabilecek enfeksiyon türlerini de önemli ölçüde engeller. En önemli özelliklerinden biri de cildinizin erken yaşlanmasını engeller. Eğer hassas bir cilde sahipseniz güneşten gelen zararlı ışınlardan da soğan suyu ile cildinizi koruyabilirsiniz. Kuru soğanın faydaları. Kuru soğan ve çiğ soğan düzenli tüketildiği takdirde benzer faydalar sağlar. Çiğ soğanın yanı sıra kuru soğan nelere iyi gelir sorusu da en çok araştırılan konulardan biridir. Kuru soğanın sağladığı faydalar şu şekildedir. Antioksidan bileşenleri bağışıklık güçlendirir. Krom elementi içerir, bu sayede diyabeti dengeler. Enfeksiyon oluşumlarını engeller. Kalp sağlığını korur, kolesterolü düzenler. Kansere karşı koruyuculuk sağlar, böcek ısırığı durumlarında ağrı kesici bir etki sağlar. İçeriğinde sülfür bulunduğu için beyin sağlığına katkı sağlar. Sindirimi düzenler, kalsiyum özelliğiyle kemik sağlığını korur. Doktorunuza danışarak kullanınız.